Bas Ömer abi bas oradan bas.
Burada adam var ama. A K M'yi sevmiyorum çünkü ben. Aha size gelen e, botçuk var.
Al sen botçu bizi serbest. Eyvah. Botların içine düştüm Ömer abi.
Aynen ya. La üstteymiş lan. Ben de diyeyim nerede bu? Lan bu ne? Bunlar ekip mi? Lan beni öldürecek lan.
Bot bot ne gibi?
Şey,
Lan ne bileyim ben, hepsi bana sıkıyor ama. Allah Allah. Sen olsan ne düşünün? Bu bir kompresör aldım. Şu nereye kaçıyor?
Vallahi ben oradan tutarım abi hiçbir şey düşünmüyorum.
Abi canıma bak hele. Oh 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 oh. Loot'a bak sen.
İlyas Bey bir fikrim var.
Ne canım?
Abi bot niye?
Sen bunu ez.
Ya kardeş.
Sen bunu ez. Ha diğerini bana bırak. Dur.
Abi buraya kafam atıyor.
Nerede o?
Burası kasıyor abi burası.
Gel al, ben de şunu alayım dostum. Burada kastı ya. Lan bu.
İlyas Bey. İlyas Bey dur Azabla bir dakika bakalım şuna.
Marked a location.
İlyas abinin binasına.
Lan adamın binasına karışmayın.
Araç var. Ara- adam var burada abi gel.
Oh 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 oh. yedi altmış iki var burada dostum. Alayım da. Aha. Araba mı geliyor, uçak mı?
Adam var, yardım yardım destek kuvvet.
Hemen hemen geliyoruz hemen.
Haydi Ömer abi. Hadi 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 hadi.
Uzatılmış var mı? Onda bir tane.
hadi.
Azabla. Azabla gel de bir ana bina bakalım.
Uzatılmış.
Boşsa çok iyi olur.
Bende bir tane var veririm ben sana.
Okay.
Ee, de şu botu da alat da gidelim.
Abi botları boş verin. yüz kişi geldi burada ya.
Ya lazım, malzeme lazım. Vur İlyas abi, vur İlyas abi.
Tamam abla sekiz x alırım.
Süpersin. Be.
Okay.
Gel abla burası boş.
Aha, malzemeye bak harbiden abi.
Aa, istediğim şey geldi hele. M dört var burada.
Abi al. Ale alev gizleyen.
Abi beş elli altıyı al. beş elli altıyı al.
Az abla gel.
Dur az bir saniye abi şu
Hiç
Az abla sekiz x
yedi altmış ikiyi de alayım hadi gidelim.
acelem yok, bekliyorum ben.
alsana.
Hadi gidelim.
Abi yanlışlığına şey yaptım ya.
Şu arkadakini al, şu arkadakini al, şu arkadakini al.
Alayım dostum. Bin bin sür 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 sür.
Tamam.
Sür gel de gidelim.
Ey yarabbim. Sizin botlar da. O atıyor bize lan kafa.
Lan ne botu?
Hadi hadi hadi.
Üş.